Merhaba arkadaşlar. Çok uzun zamandır video çekmediğimi fark ettim ve dedim hemen bir vlog çekeyim. Vlog değil, vlog çekeyim dedim. Sonra kameranın karşısına geçtim. Şu an yeni uyandım. Bu arada hayırlı sabahlar, günaydın. Öğlen uyandım. Bugün dersim yoktu. Bu yüzden gece biraz geç yatmış olabilirim. Sabah da biraz geç kalkmış olabilirim arkadaşlar. Olsun. Böyle şeyler olabilir. Bunlar normal şeyler ya. Yüzümü yıkamaya ve günlük cilt bakımımı yapmaya gidiyorum. Gitmiyor, ben götüreceğim. Evet arkadaşlar, tonik sürdüm, o yüzden vuruyorum. Neden vuruyorum? Kore filmlerinde vuruyorlar. Ben de o yüzden vuruyorum. Tekrar vuruyorum. Cildimin toniği emmesini bekliyorum, yoksa üzerine nemlendirici süremem. Aslında sürerim de olmaz. Önce emmesi lazım. Oo, lensimi takmayı unuttum. <laughs> Videoda eğlendiğim için lensimi takmayı unuttum. Artık onu da en son takacağım. Normalde cildime krem falan sürmeden önce yıkadıktan sonra hemen takıyordum. Çünkü ıslanabiliyor yüzüm lens takarken. Em artık ya. Oha ya, video çekmeyi özlemişim. Video çekmeyi özlemişim. 3 ay geçmiş. 3 ay nasıl geçmiş? Arkadaşlar bu benim odam. This is my room. Topluyoruz. Sırada komodinimi ve masamı toplamak var arkadaşlar. Günlerdir biraz uyuşukluk içerisinde kalmışım ve biraz dağınık kalmışım. Evet. Her şeyi açık ve net söyleyeyim. Dağınıklığımı toplayacağım. Kıyafetlerimi toplayacağım. Falan filan. Hemen topluyorum. Bu ateşin burada ne işi var? Ben bunu kullanmıyorum ki. Kulaklığımın teki yok arkadaşlar. Çalışmıyordu, ben de kopardım. Yeni kulaklık almam lazım. İnşallah bir gün. Ya da kulaklığı A101'den ya da BİM'den almayı bırakırsam, gidip düzgün bir kulaklık alırsam bu sorunun üstesinden gelebilirim.
Toka. Takı. Bu bir yandan çok gereksiz bir şey. Bir yandan da lazım yani. Çok garip bir şey. Mesela oda arkadaşlarıma not bırakıyorum. <laughs> Giderken, geldiğimde vesaire görmeleri için. Yazıyorum buraya. Sonra şöyle koyuyorum. Gidiyorum. Onlar da görüyor. Şimdi sırada burası var. Bir süredir biriktirdiğim kıyafetlerimi görüyorsunuz. Çıkar koy, çıkar koy, dene koy yaparak bu hale geldi. Yine de çok büyük bir <laughs> sevgi yumurcağı değil diye düşünüyorum. Hızlıca bunları toplayacağım. Ayıracağım daha doğrusu. Az önce gördüğünüz kıyafetlerimi topladım. Ve kirli kıyafetlerimi de ayırdım. Birazdan bunları makineye atacağım. Bugün yurtta kalma günüm galiba. Ama önce bunları atalım. Sonra masamı toplayayım çünkü zaten bunlar vakit alacak. O zaman çamaşırhanede görüşürüz. Çamaşırhane gürültüsü. Kusura bakmayın. Bir tane boş makine var. Ama benim iki poşetim var. Bir de bitmek üzere olan bir makine var. İkisine koyacağım. Evet arkadaşlar, o gürültülü ortamdan kurtulduğum için aşırı mutluyum. Çok gürültülü ya. Aynı anda 10 tane makine çalışıyor. Kafam şişti. Neyse. Evet, odaya koşa koşa geldiğim için nefes nefese kaldım. Ama neden? Bitmek üzere olan makinenin 20 dakikası kalmış. 20 dakika sonra inip diğer çamaşırlarımı makineye atmam lazım. Başkası kapmasın diye. 20 dakikada da burayı toplamam lazım. Toplarım ya, 20 dakika sonuçta. Az gibi geliyor ama az değil. O zaman let's go. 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 Toplamam gereken yer burası. Kameramın kötü olduğuna bakmayın. Yapay ışık da böyle oluyor maalesef ama dışarıda çok güzel çeker. Masamda şöyle bir şey var. Kesinlikle ben koymadım arkadaşlar. Bunu çöpe yolluyoruz. Şöyle siyah taşlar var. Taş bunlar arkadaşlar, görünmüyor ama. Ben bunu arkadaşıma hediye verirken öyle içini süslerim falan filan diye almıştım. Ama hiç öyle bir şey gerek kalmadığı için çok gereksiz bir şey şu an ama atmıyorum. Para verdim. Kenarda dursun. Bir gün lazım olabilir. Şöyle çekmeceme koyayım. Çekmeceyi de düzeltmem lazım. Evet. Kitap. Bu ders kitabım. İngilizce arkadaşlar. Çünkü ben İngilizce hazırlık okuyorum şu an. Oraya da değineceğim. <laughs> Değineceğim çok şey var.
Şöyle bir süresiz etkinlik ajandam var. Böyle çocuk defterine benziyor ama içi güzel. Ben beğendim daha doğrusu. Yani işimi görecek kadar bir etkinlik kısımları var içinde. Ben bunu neden aldım? Çok ucuzdu. 6,5 falandı <laughs> Trendyol'da. Sepete ekleyivermişim. Nasıl oldu acaba? Burada bir tane A1 hikaye kitabı var. Gulliver'in Gezileri. Okumadım hala ama okuyacağım. <laughs> İnşallah okuyacağım. Bunu ben A101'den almıştım. Eğer farklı yayınların çevirilerini beğenmiyorsanız almayın arkadaşlar. Benim için sorun değildi. Bir de çok uygundu. Bunu lisedeyken almıştım. Öğrenciyken, yani lisedeyken daha parasız bir öğrenciydim. O yüzden bunu aldım. Görünce aldım. Siz de alın. Masamı ve çekmecemi sonunda topladım. Daha önce hiç denemediğim bir şey deneyeceğim ve kıyafetleri böyle şak şak geçiriyorlar ya üstlerine. <laughs> Belki olur, belki olmaz. Hadi deneyelim.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell.
Evet arkadaşlar, üzerimi giyindim. Sıra makyajda ama ben makyaj yapmayı pek sevmiyorum. Özellikle tenime. Yani yakından baktığınızda bir sürü şey var aslında. Şu an yine ön kamera, yine net görünmüyordur ama ben çok fazla şey sürmeyi pek sevmiyorum. Tercih de etmiyorum. O yüzden klasik. Bu kadar. Önce kıvıracağım. Özellikle son günlerde havalar yağmurlu falan filan. Yapmak istesem bile yapmam tenime. Çünkü maske takıyoruz, yağmur damlıyor, sinir bozucu yani. Bulaşıyor falan. Şimdi ben bunu <laughs> yanlış kullanıyormuşum, yanlış sürüyormuşum. Doğrusunu öğrendim. Ben direkt böyle böyle sürüyordum. Kirpiklerim de birbirine yapışıyordu. Meğersem şöyle çekiştirecekmişim. Kirpiklerimi göremiyorum. Böyle yapınca yapışmayacakmış. Ve yapışmıyor gerçekten de. Şu an ayna olmadığı için telefondan yapmaya çalıştığım için biraz zorlanıyorum. Çünkü göremiyorum arkadaşlar. Ama çok uğraşmayacağım yine de, gerek yok. Göremiyorum. <laughs> Olmuyor. Özellikle lens kullandığım için makyaj işkence gibi bir şey. Çünkü eğer gözüme bir şey kaçarsa lens beni rahatsız ediyor ve sinirlerimi bozuyor. Ruj sürmeyi de sevmiyorum. Özellikle maskeye bulaşıyor falan. Çok nadir yani. Onun yerine nemlendirici kullanıyorum arkadaşlar.
Bu kadar. Bitti. Bazen göz makyajı yapıyorum ama şu an yapmak istemiyorum. İçimden gelmedi. O yüzden makyajımı burada bitiriyorum. Bakın ne kadar pratik. Şak, şak, şak. Bitti. Maske yasağının kalkması hakkında ne düşünüyorsunuz? Siz bunu düşünün, ben bunları koyup geliyorum. Dışarı çıkacağım. Dışarı çıktığımda video çekmeye devam edebilir miyim bilmiyorum. Çünkü hava yağmurlu biraz. Ve bilmiyorum, utanabilirim. Dışarıda video çekmeyeli <laughs> bir süre geçti. Ama belki de çekerim. Çekemem ya. Bu arada kahvaltı yapmadım. <laughs> Fark ettiniz mi? Fark etmiş olmanız lazım. Şunu şöyle. Neden yapmadım? Normalde sabah kalkınca kahvaltı yapıyorum ama uyandığımda kahvaltı saatini geçirmiştim. Ve ben de üşendim bir şeyler yemeye. Aslında bir şeyler yaparken meşguliyetimin arasında çok aklıma gelmedi. Akşam yemeğiyle kahvaltıyı beraber yiyip günü tek önüne kapatacak mıyım? Hayır, akşam yine bir şeyler yerim. Ama birazdan çamaşırhaneye gidip yıkanmış çamaşırlarımı alacağım. Sonrasında yemekhaneye ineceğim. Yemek yiyeceğim. Yemek yedikten sonra da dışarı çıkmayı düşünüyorum. Okula gideceğim arkadaşlar. Neden okula gidiyorum? Çünkü Zonguldak'ta yapılabilecek başka bir şey yok. Okulda takılıyoruz. Onda da yağmur olduğu için şu an sadece kantinde oturabiliyoruz. Kantin. Normalde boş vakitlerimde okulda basketbol oynamayı seviyorum ama basketbol oynayamam. Çünkü yağmurlu hava. Spor salonunda sürekli dolu oluyor. Her zaman giremiyoruz. O yüzden orada da oynayamam. Ben de kendime, evet, şimdi anlatmak istediğim yere geliyorum. Anlatmayı unutmuştum. Şimdi şöyle bir durum oluştu. Ben İngilizce hazırlık okuyorum. Bu yüzden Yabancı Diller Yüksekokulu kampüsündeyim şu an. Kendi kampüsümde değilim. Bizim kampüste de dediler ki biz ikinci dönemdeyiz ya şu an. Dediler ki İspanyolca ve Fransızca kursu açılacak. İsteyenler başvursun. Ben de İspanyolcayı önceden beri çok öğrenmek istiyordum. Başvurdum tabii ki doğal olarak. Ama şöyle bir şey oldu. Birkaç gün önce bize dediler ki çok fazla kişi başvurmuş. O kadar kişiye sınıf açamayız. İşte sınırlı sayıda kişi alacağız. İşte şu kadar kişi alacağız falan dediler. Sonuçlar açıklandı ve ben yoktum listede. Dolayısıyla çok gaza gelmiştim, heveslenmiştim, heyecanlanmıştım. Hayallerim yıkıldı <laughs> bir nevi. Hevesim kırıldı. Kırılmadı aslında. Yani bir kısımda farklı bir şekilde yine gaza geldim. Dedim madem kursa gidemiyorum işte kendim öğrenirim, işte şöyle yaparım, böyle yaparım falan filan diye gaza geldim ve dün Udemy'den, Udemy mi, Udemy mi, Udemy galiba. Oradan İspanyolca kursu satın aldım.
Gaza gelişlerimin sonu. Neyse, kendi fiyatına almadım kursu zaten. İndirim linkim vardı bir tane. Onunla 6'da 1 fiyatına falan aldım gibi bir şey oldu. Ben fark ettim ki son zamanlarda, özellikle son günlerde havanın kötü olduğu zamanlarda işte yapacak çok fazla bir şeyim olmadığı için Instagram'da vakit geçirmeye başlamışım. Yani günde 3 saat, 3,5 saat falan Instagram'daymışım. Dün baktım buna yani. Ve çok fazla yani bu süre Instagram için çok fazla. Ben bu süre içinde yani o 3 saatte, 3,5 saatte yani İspanyolca veya İngilizce çalışabilirim diye düşünüyorum. Bu yüzden böyle bir şey yapmaya karar verdim. <sighs> İspanyolca öğrenme serüvenimle ilgili bir vlog daha çekebilirim belki. Çekerim aslında. Çekmek istiyorum. Çekmeyi düşünüyorum. Çekeceğim. <laughs> Yapacağım. Ya cidden yani İspanyolca öğrenmek istiyordum. Hevesim kursağımda kaldı ya. Sinirlerim bozuldu. Madem yani sınırlı sayıda açacaksınız kursu, önceden söyleyin. Bizim de bütün kampüs başvurmuş yani. Listeyi gören adını yazdırmış. Listeyi gören adını yazdırmış. Tamam, hayır demiyorum ki 450 kişiye kurs açın ama yani böyle de olmaz yani bence. Neyse, sonuç olarak İspanyolca kursu aldım. İngilizceyi zaten okulda öğreniyorum. O kısma girmek istiyorum. Evet, biz İngilizce hazırlık okuyoruz. Ben İngilizce hazırlık okuyorum ama nasıl okuyorum? Ben bu okulu yani sonlara yazmıştım. Tercih listemde sonlardaydı. Yani buranın çıkacağını falan bile düşünmüyordum açıkçası. Ama bilgisayar mühendisliğinde puanlar bir anda böyle böyle arttığı için, bu sene en çok artış gösteren 5 meslek arasında olduğu için ben de tabii ki tahmin ettiğim yerlere giremedim. Daha düşük olan bir yere girdim. Bülent Ecevit Üniversitesi'ne. Ve ilk başta buranın hazırlığı olmadığını falan düşündüm. Çünkü yani başvuru yaparken hazırlık seçeneği görünmüyordu. İşte öğrenci işlerini arıyorum, biri var diyor, biri yok diyor. Öğrencilerle bir grup oluşturduk sonuçların açıklandığı günün ertesi günü. Ve hani bazıları var diyor, bazıları yok diyor. Sonradan işte biraz uğraşarak yani öğrendim ki birinci öğretimler isteğe bağlı hazırlık alabiliyorlarmış. İkinci öğretimler hazırlık alamıyorlar. Bu üniversitede bu bölüm daha yeniymiş. Geçen sene ilk mezunlarını vermiş. Bu yüzden düzenin tam oturmadığını düşünüyorum ki bölüm hocaları arasında profesör yok, doçent yok. Öğretim görevlisi var. 4 tane. Sonuç olarak hazırlığa girebildiğimi öğrendim. Birinci öğretim olduğum için isteğe bağlı hazırlık alabiliyormuşum. Ama üniversite işte E-Devlet'ten online kayıt yaparken Başvuruda seçenek görünmüyordu. Ben de tekrar bir karmaşaya girdim. İşte hani vardı, nasıl yok, işte ne yapacağım, kayıtlarda birinci sınıf görünüyorum ama hazırlık okumak istiyorum. Çünkü İngilizce bilmiyorum, İngilizce öğrenmek istiyorum. İşte falan filan. Sonra öğrendim ki diğer bölümlerde, okuldaki diğer bölümlerde o seçenek çıkıyormuş. Bizimkinde çıkmıyormuş çok saçma bir şekilde. Bizim de bir tane dilekçe formunu doldurup işte taratıp mail olarak yollamamız falan filan gerekiyormuştu. İşte yolladım, cevap gelecekti 3-4 güne. İşte okulların açılması yaklaşıyor, ben stresliyim falan filan. Sonuç olarak hallettim bu hazırlık işini. Hazırlığa geçtim. OBS'de de 0. sınıf görünüyorum. Komik. Neyse. Birkaç belge görmüştüm internette. O belgelerde işte B1 seviyesine kadar öğretileceği yazıyordu. Yani B1 yazıyordu. Başlangıç A1, bitiş B1 yazıyordu. Ben de bunu şöyle düşündüm, şöyle algıladım. Zannediyorum ki B1'i de öğreneceğiz, orada bırakacağız ama öyle değilmiş. Yani A2'yi öğrenip bırakıyormuşuz. O zaman B1 seviyesinin başında mı görüyormuşuz? Öyle saçma bir şeyler söylediler. Yani kısacası ben birinci dönem A1 gördüm sadece. İkinci dönemde sadece A2 görüyoruz. Yani bu konuda yapabileceğim bir şey yok. O yüzden ben de okullar kapandıktan sonra yaz tatilinde üst kuru almayı planlıyorum. Bir kursa gidip B1 kurunu almayı planlıyorum. Oralar şimdi sonraki zamanlar olduğu için şu ana odaklandım. Dedim ki madem İngilizce böyle, İspanyolca kursuna da gidemiyorum. İşte aldım İspanyolca setini. Instagram'da da çok vakit geçiriyordum. O vakiti Instagram'da değil de işte İngilizce ve İspanyolca çalışırken harcamayı planlıyorum. Bu yüzden <laughs> aynı şeyleri 7 kere falan söyledim değil mi? Neyse. Dolayısıyla artık İspanyolca ve İngilizce çalışacağım. Böyle. Yüzüme bulaşmış ya. Neyse, geçti. Evet, içimi döktüğüm için sevindim ve rahatladım. Dün İngilizce quizim vardı mesela. İlk başlarda çok stresliydim. İşte ay çok zor olursa yani yapamazsam yapamayacağım falan filan. Sınava bir girdim. Kolaydı. Yaptım çıktım arkadaşlar. Güzel yani. Hatta beklediğimden daha kolay. Ben zor bekliyordum. Beklemediğim kadar kolaydı diyeyim. Yani birkaç yerde böyle biraz yavaş takılarak düşünerek yaptım ama çoğu yeri otomatik doldurdum. O yüzden mutluyum quizim iyi geçtiği için. İnşallah planlarım gerçek olur. İnşallah ya. Bir de artık biraz daha video çekmek istiyorum. Yani ne çekeceğimi bilemiyorum açıkçası. Bilmiyorum. Artık aklıma geldikçe belki İngilizce ile ilgili bir şeyler çekerim ya da İspanyolca çalışmaya başladıktan sonra işte öğrenme sürecimle ilgili falan bir şeyler çekebilirim.
Aklınıza güzel video fikirleri veya istediğiniz bir şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Ya da sormak istediğiniz, merak ettiğiniz bir şey varsa onu da yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Çamaşırhaneden çamaşırlarımı alma zamanı. Ve sonra da yemek yiyeceğim. Bu arada evet, aklıma gelmişken oradan da bir dem vuracağım. Ben KYK yurdunda kalıyorum. Kuzenim de KYK yurdunda kalıyor. Ama ben Zonguldak'tayım, o Ankara'da. Şimdi yani aynı tip KYK yurdunda değiliz ama yakın tipler ve yakın paralar ödüyoruz bu yurtlara. Ama ve lakin onların yemekhanesine dair bir video gördüm. Sonra bizim yemekhaneye bir baktım. Yani yarısının yarısı kalitede ve yarısının yarısı lezzette falan olduğunu düşünüyorum buranın. Ayrıyeten mesela en çok ufak bir detay vereyim. İşte bizim meyve sularımız falan A101 ya da BİM markası, tam olarak hangisi olduğunu hatırlamıyorum. Aroma markası. Ama onlarınki Dimes. Yani en ufak örneklerden biri. Mesela kuzenim benimle biraz dalga geçti. Bana üzüldü yani. Tatlılarınız yok mu falan filan dedi bana. Ben de böyle tatlı bir çeşit bir tatlı oluyor. O da böyle paramparça böyle garip bir şey oluyor ve lezzetli olmuyor. Çekip gösterdim. Bana dedi ki inanamıyorum ya dedi, şu an sana buradaki tatlıları bile çekmek istemiyorum üzülürsün diye dedi ve peşine kocaman bir random attı. Arkadaşlar üzüldüm. <sighs> Çok sinir bozucu ya. Ben de KYK'da kalıyorum. Bizim yemeklerimiz niye o kadar iyi değil? Neden yani? Neden? Niye? Tamam. <laughs> Dem vurmam bitti. <laughs> İçimde kalmıştı. Aklıma geldikçe bundan yakınıyorum. Ama elhamdülillah sonuçta doyuyoruz. Açta açıkta değiliz. O konuda bir şey diyemeyeceğim ama sonuçta yani aynı kurumda kaldığımız için aynı şartlara sahip olmamız gerektiğini düşünüyorum. Bence. Yani yapacak bir şey yok, neyse. Yakındığım konular bitti arkadaşlar. <laughs> Ama şunun hakkını yiyemem. Yurt gerçekten çok sıcak. Aşırı sıcak. Hani tatil döneminde işte geçen ay falan Instagram'da bir sürü video dolanıyordu. İşte KYK yurdundan baba evine dönmüşümdür, işte çok soğuktur falan filan esprisinde. Gerçekten doğru yani. Gerçekten. Burada şu an sıcaklıyorum üzerim ince olmasına rağmen. Ama <laughs> video çekmek için bunlara dayanıyorum arkadaşlar. Her şey sizin için. Çok konuştuğuma göre artık kapatabilirim. Evet arkadaşlar, hazırım. Yemekhaneye gideceğim.
Tekrar merhaba. O zaman yemekhanede görüşürüz. Ya da yemekleri çekmeyi sevmiyorum. O yüzden yemekhanede görüşmeyiz arkadaşlar. Bu vlogun sonu mu bilmiyorum ama eğer sonuysa görüşürüz. Değilse zaten devam eder. Işık. Evet, tekrar görüşürüz.